Bu açılana kadar ben kendimi tanıtayım. İsmim Rümeysa Babacan. Ee, Ankara'dan Ayla Hanım Koç'un e, grubundanım, ekibindenim. E, Sales Master'ım. E, otuz yaşındayım. Gençlik Spor Bakanlığı'nda eğitmen olaraktan çalışıyorum. Aynı zamanda okul hayatımda, eğitim hayatımda devam ediyor. E, bir yandan da e, Atomy'yle uğraşıyoruz, ilgileniyoruz. E, çok da güzel kazançlarımız oluyor hep beraber ekip olaraktan. E, bugün inşallah e, dilimiz döndüğünce kazanç planı hakkında hep beraber konuşacağız, beraber e, bilgi alacağız. Ben de kendimi bu noktada yetiştirmeye devam ediyorum. Öncelikle e, biz bugün nelerden bahsedeceğiz? Ondan söyleyeyim. Neden Atomy'den bahsedeceğiz? Neden Atomy'yi tercih etmeliyiz? E, Atomy nasıl bir şirket? Ondan bahsedeceğiz. E, ve daha sonrasında da e, nasıl bu Atomy işini nasıl yapabilirim? Nasıl daha iyi gelir sağlayabilirim? Bunun hakkında konuşacağız. İlk olarak bahsedeceğimiz neden Atomy? Çünkü e, şu anda biliyoruz ki nüfusumuz her geçen gün yaşlanıyor. Yaşlı bir nüfusla karşı karşıyayız ama e, bizim paraya olan ihtiyacımız e, hiçbir zaman değişmiyor. E, insanlar emekli olmasına rağmen paraya olan ihtiyaç devam ediyor. E, fakat e, yaşlı nüfusun normal işlerde çalışması daha zor olduğu için network aslında bu noktada daha avantajlı bir konumda. E, şu anda toplumumuzda iş bulma sorunu da var. Bu çok, çok ciddi bir problem. Özellikle Türkiye şartlarını düşünecek olursak tüm, tüm dünya genelinde bu var maalesef. Ee, özellikle şöyle söyleyebilirim. Ee, belki siz de hani internette denk gelmişsinizdir, mutlaka denk gelmişsinizdir. İşte Çin gibi, Kore, Japonya gibi teknolojisi daha ileri olan ülkelerde bir normal sıradan kafelerde bile artık robotların hizmet ettiğini görebiliyorsunuz. Yani bilmiyorum hiç denk geldiniz mi ama benim çok fazla önüme denk geliyor e, bu tarz videolar. Ve e, sadece bu bile insan gücüne olan ihtiyacın azaldığını gösteriyor. Ki onun dışında çok fazla rekabet e, ortamı var. Yani siz sadece bir üniversite bitirmekle ya da e, herhangi bir e, sertifikayla bir iş bulma konusunda artık her şey zorlaşıyor. Yani birken beş olmak, beşken on olmak zorunda kalıyoruz. E, öyle bir toplumumuz da var. E, bunun yanı sıra yaşam tarzımızda değişiklikler oluyor. Özellikle alışveriş noktasında eskiden markete, manava işte ya da bir her şeyi dokunaraktan, koklayaraktan aldığımız şey şu anda bir tıkla evimize geliyor. Yine yaşam tarzımızda bu noktada değiştiğini e, görebiliyoruz. E, son olarak da düşük ekonomik gelirden bahsedebiliriz. E, düşük ekonomik büyümede özellikle e, ülkemizde son zamanlarda olan maalesef e, ki tüm dünyada var. E, bu ekonomikle ala ekonomik sıkıntılar yine hepimizin e, yeni bir iş arayışına sürüklemiş durumda. Beklenmedik bulaşıcı hastalıkları buna dahil edebiliriz. Savaşları buna dahil edebiliriz. E, maalesef yakın zamanda hepimizin e, acı bir şekilde şahit olduğu, hatta doğrudan dolaylı hepimizin etkilendiği deprem gibi e, doğal afetleri de buna ekleyebiliriz. E, bu gibi pek çok sorunu aslında bizim neden Atomy ya da neden network işini yapmamızla alakalı olaraktan cevap olarak kullanabiliriz, düşünebiliriz.
E, burada kazanç çeşitlerinden bahsedeceğiz. Şimdi bir işçilik kazancımız var. E, burada mesela bir öğretmenin e, yapmış olduğu hizmet, yapmış olduğu eğitimden, vermiş olduğu eğitimden sonra e, almış olduğu para işçilik kazancı olarak geçiyor. Ya da e, bir duvar işçisi duvarı ördükten sonra almış olduğu para işçilik kazancı olarak geçiyor. Bunu her yerde düşünebilirsiniz. Sermaye kazancı, e, ben bu mala sahipsem, bu kaleme sahipsem bunu sattığım zaman elde ettiğim kazanç oluyor. Bu benim sermayem üzerinden oluyor. Finansal kazanç dediğimiz olaysa e, bu tamamen işte Bitcoin gibi biraz daha e, böyle şey sanal paralar üzerinde dönen şeyler düşünebilirsiniz. Son olarak da sistem kazancı. İşte bizim e, Atomy burada e, birazcık devreye giriyor. Çünkü bize sistem kazancını açıyor. E, burada bizim bir ağacımız, bir sistemimiz oluyor, bir gelirimiz oluyor ve biz ona göre sistem üzerinden e, kazanmaya başlıyoruz. Birazcık geç açılıyor, kusura bakmayın. E, Atomy nedir'den bahsetti. Az önce Dilek abla çok güzel bahsetti. E, Atomy e, mutlak kalite, mutlak fiyat standartlarını destekleyen, ürünleri dünyanın herhangi bir yerinden tedarik edilmesini ve global dağıtım ağını kullanarak e, bunları dünya çapında dağıtılmasını ifade ediyor. Atomy'nin tüm stratejisi bunun üzerine dayalı. E, kesinlikle global olması bizim için e, artı bir avantaj. E, peki Atomy burada nasıl bir e, yapıya sahip, nasıl bir dağıtım yapıyor? Şimdi normalde bir ürün üreticiden toptan oradan perakende, oradan da sonradan tüketiciye geliyor ve aradaki herkesin bu e, zincirden e, haklı olaraktan bir payı almış oluyor ve bize gelene kadar ürünün fiyatı beşken on, onken on beş oluyor. Bu da bizim için zarar oluyor. E, doğrudan satışın yapısında toptancılığı ve perakendeciyi kaldırıyoruz. Biz direkt üreticiden tüketiciye sağlayıp ürünü daha uygun fiyata almış oluyoruz. Peki e, şirket seçme kriterlerimiz ne, nasıl olmalı? Yani biz bir doğrudan satış ya da network firması seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle yöneticinin zihniyeti bizim için oldukça önemli. E, burada Atomy'nin gerçekten Parkangil'in videolarını izlediğiniz zaman yönetici zihniyetinin ne kadar önemli olduğunu ve kaliteli olduğunu edeceksiniz. Bilmiyorum daha önce e, içinizde network yapan var mı ya da ilk defa bir network firmasına giren de olabilir. E, karşılaştırma yapabilirseniz eğer mutlaka hani Parkangil'in o mottosundan tutun da ruha değer vermek vesaire bunların hepsi e, yönetici zihniyetinin ne kadar önemli ve ne kadar kaliteli olduğunu bize gösteriyor. E, kendiliğinden yeniden alımın gerçekleştiği ürünler. Yani biz bir ürünü kullandığımızda bundan memnun kalıyorsak otomatik olarak ondan tekrar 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 alıyoruz ve bu da kendiliğinden olmuş oluyor. E, kolay, dengeli ve değişmeyen kazanç sistemi. Bu tamamen Atomy'nin e, şey vizyonu diyebilirim. Çünkü daha öncesinde yapmış olduklarından görüyorum ki en kolay, en dengeli, en adil olan kazanç sistemlerinden bir tanesine sahip.
Ee, başarılı olunan bir eğitim sistemi kurumu. Yine bizim burada e, gerek Zoom toplantıları olsun, gerek eğitim merkezleri olsun, e, sürekli bizi eğitmeye yönelten, e, eğitim almamız için, daha iyi olabilmemiz için var olan bir e, kurumdan bahsediyoruz. Şimdi biz peki e, bu Atomy işini nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle bizim Atomy tüketici, tüketicisi olmamız gerekiyor. Yani ben bu ürünü kendim kullanmadan hiç kimseye anlatamam. Öncelikle onu kullanmam, deneyimlemem gerekiyor. Daha sonrasında mevcut mağaza, Atomy mağazasıyla değiştirmem lazım. Şöyle, e, az önce Dilek Hanım'ın da bahsettiği gibi e, şu anda Güney Kore'de dört yüzden fazla ürünü var. Türkiye'de bu peyderpey geliyor. Baktığımız zaman dört yüz tane ürün ki Türkiye'de yaklaşık yüze yakın, hani ortalama bir şey söyleyeyim, yüze yakın ürünü var. Ve bu ürünler e, emin olun hayatımızın her yerinde. Diş fırçası, şampuanı, kremleri, e, vitamin takviyeleri vesaire diye arttırabiliriz bunları kahvesine kadar. Bu mağazamızı, var olan mağazamızı Atomy ile değiştirmemiz e, yine bizim bu işi yaparken ki e, elimizde olan en büyük ser-, e, kazançlardan olacaktır. Daha sonra e, bunları satın aldığımızda ve başkalarına tavsiye ettiğimiz zaman bizim otomatik olaraktan artık bir sistemimiz oluşacak. Daha sonrasında o insanlar da bu ürünleri alacak. Çünkü gerçekten ürünler kaliteli ve direkt sistemimiz yavaş yavaş oturuyor. Ee, biz bundan kâr elde etmeye başlıyoruz. Diğer insanlar bunu kullanmaya başlıyor ve e, diğer insanları biz iş ortağı olaraktan yanımıza alabiliriz ve Atom, Atomy ailemizi genişletebiliriz. E, bu resimde gördüğünüz gibi az önce söylediğim gibi Atomy'nin giremeyeceği herhangi bir e, alan yok. E, yatak odasında kullanılan ürünlerden mutfak, banyo, oturma odası vesaire bunları çeşitlendirebilirsiniz. Bu görsel gerçekten çok güzel. Canan abla teşekkür ederiz bu görseli bizimle paylaştığın için. E, perakende satışın e, ne olduğunu biliyoruz aslında hepimiz aşağı yukarı. Perakende satış bir ürünü kâr ile birlikte satmak demektir. Atomy üyesiyseniz, eğer Atomy'de bir e, üyeyseniz e, ürünleri yüzde yirmi beş ila otuz arasında bir indirimde alırsınız ve aldığımız ürün üzerine de e, kâr payımızı koyaraktan satarız. Örneğin e, burada P V değeri de işin içine giriyor. Bundan da kısaca bahsedeyim. P V alışverişler sonucunda elde ettiğimiz puanlar. Örneğin bir güneş kremi, bizim şu anda stoğumuzda olmayan ama en sevilen güneş kremimiz, sürekli çabucak bitiyor. E, bizim müşteri fiyatımız iki yüz altmış lira. Üye fiyatımız iki yüz on sekiz lira. Arada kalan yaklaşık kırk liralık bir değer bizim karımız olacak. E, bunun bir de P V değeri var. Bu P V değerleri de bizim sistemimizdeki karımızla alakalı olan şey. E, on bin P V gibi bir e, değeri.
Bu P V'ler sistemimizle alakalı dedim. Şimdi bizim sistemimiz nasıl olacak? Bundan bahsedelim birazcık. Öncelikle e, Atomy binary sistemi kullanıyor. Yani ikili sistemi kullanıyor. E, ikili sistemin olması aslında Atomy'nin ne kadar adil bir sistem olduğunu gösteriyor. Çünkü e, daha önceki networklerimden yola çıkaraktan söyleyeyim. E, kişi kendisine bağlı beş yüzden fazla insan üye yapabilir. Ve bu kendine çalışmış oluyor. Bir alttakini ya da bir sonrakini düşünmeden çalışıyor. Sadece kendini. Fakat Atomy'de öyle olmuyor. Sen sağ ve soluna sadece iki kişi üye yapabiliyorsun ve bu e, daha sonraki kişileri bunların altına üye yapman gerekiyor. Bu da ne oluyor? Sen sağ koluna koyduğun insana da destek olmuş oluyorsun. Soldaki insana da destek olmuş oluyorsun ve bir ağacın e, kökleri gibi kökleşiyorsunuz ve büyüyorsunuz. Daha sonra ağaç meyve vermeye başlıyor. Hep beraber o meyveleri tüketmiş oluyoruz. E, sağ grubumuz ve sol grubumuz oluyor. Kişisel P V'lerimiz burada çok önemli. Kesinlikle kişisel P V'miz silinmiyor. Yine Atomy'nin en güzel e, yanlarından bir tanesi bu. E, yani bir ay boyunca çalışıyorsun, çalışıyorsun, üç yüz beş yüz bin P V yapıyorsun. Bir ay geliyor sıfırlanıyor. Böyle bir şey yok. Her zaman baki. E, bu da yine e, Atomy'nin en güzel yanlarından bir tanesi. E, peki biz bu P V'ler bize ne anlam ifade ediyor? Şimdi kişisel P V'miz on binle e, üç yüz bin arasındaysa bu kişi üye olaraktan nitelendiriliyor. üç yüz bin P V üzeri, üç yüz bin P V ve üzeri olduğumuz zaman temsilci oluyoruz. Kişisel P V'miz. yedi yüz bin P V üzeri olduğunda özel temsilci, bir buçuk milyon P V ve üzeri olduğunda bayi, bir buçuk milyon ki bizim artık en üst sınır özel distribütör, distribütör olaraktan nitelendiriliyor. Ee, bunun dışında aylık yenilenmeler ve gereken durumlar olacak. Onlardan da şimdi bahsedeceğiz. Ee, peki Atomy bunların arasında nasıl bir e, kar e, yüzdesi sağlıyor? Nasıl gelirini nasıl dağıtıyor? Bunlara bakalım. Şimdi yüzde kırk dördünü bütün yüzdelikler arasında yüzde kırk dördünü genel komisyonlara ayırıyor. Daha sonra yüzde yirmilik gibi büyük bir dilimini mastership bonuslarına veriyor. Yüzde altılık bir dilimi eğitim merkezlerine ve yüzde otuzluk bir dilimini de diğer giderlerine ayırıyor. Pardon. <clears throat> Şimdi e, ikramiye çeşitlerimiz öncelikle genel komisyonlar var. Daha sonra master bonusları, master promosyon ve teşvikleri, eğitim merkezi komisyonları olaraktan ilerliyor. Bunlardan da şimdi hep beraber bahsedeceğiz. Şimdi genel komisyonlar dediğimizde e, mesela Ayla Hanım kişiseli on bin P V iken e, sağ ve sol ekiplerinden almış olduğu e, eşleşmelerden, biz bunlara eşleşme diyoruz. Sağ ekibi üç yüz bin, sol ekibi yine üç yüz bin yaptığı zaman Ayla Hanım yaklaşık iki yüz T L gibi bir miktar elde ediyor. Bu e, o dönemin işte şeyine göre değişiyor. Orada K D V'sine vesairesine değişiyor ama yuvarlak hesap söylüyoruz. iki yüz T L gibi bir miktar alabiliyor.
<clears throat> Kişiselini on bin üç yüz bine çektiği zaman ne olacak? Tabii bu yine sağ ve sol, biz bir ekip olduğumuz için hep beraber ilerlememiz gerekiyor. Sağ kolu ve sol kolu kendileri üç yüzer bin P V yaptığı zaman, yanında kendileri üç yüz zaman bizim alacağımız miktar artıyor ve altı yüz T L gibi bir e, paraya dönüşüyor. Bunların hepsi sistem geliriyle alakalı. Kişisel P V'sini Ayla Hanım ya da siz fark etmez yedi yüz bin ettiğimizde sağ ve sol gruplarımızda yedi yüz olduğu zaman bu sefer yine miktarımız artıyor ve bin iki yüz T L gibi bir e, para elde etmiş oluyoruz. Daha sonra kişiselimizi bin beş yüze çektik ki bu kişisellerimiz silinmiyor biliyorsunuz, en güzeli bu. E, sol ve sağ gruplarımızı e, bir milyon beş yüz olduğu zaman biz iki bin dört yüz T L gibi bir miktar kazanıyoruz. Kişiselimiz iki bin dört yüz, iki milyon dört yüz bin P V olduğunda, sağ ve sol grubumuzda iki milyon dört yüz bin P V yaptığında üç bin altı yüz gibi bir bir elde etmiş oluyoruz. Kişiselimiz iki milyon dört yüzde sabitleniyor. Bunun üstüne daha fazla çıkamıyoruz. Bu da şöyle bir avantaj sağlıyor. Siz artık yapacağınız alışverişi alt ekibinizden yaparaktan onlara destek sağlamış oluyorsunuz. Kişiselimiz iki milyon dört yüzde kaldı ama sağ gruplarımız altı milyona çıktığında siz do-, doğru olaraktan altı bin T L gibi bir e, ücret alıyorsunuz. Kişiselimiz sabit. Sol ve sağ gruplarımız yirmi bin, yirmi bin, e, yirmi milyon bir P V oldu. O zaman da e, biz on bin T L gibi bir para ödülü almış oluyoruz. Kişiselimiz sabit. Sol, sağ ve sol gruplarımız elli milyon olduğu zaman da biz on iki bin T L alıyoruz. Bu e, tablo az önce söylemiş olduğum tek tek söylediklerimin hepsini yine böyle toparlanmış bir hali. E, bunu yine inceleyebiliriz hep beraber. Şimdi kariyer sistemimiz nedir? Öncelikle Sales Master, e, Diamond Master, Sharon Rose Master, Star Master, Royal Master, Crown ve Imperial Master olaraktan kariyer sistemimiz var. İnşallah hepimiz bir gün Imperial'ı göreceğiz. Şimdi Master bonuslarından bahsedeceğiz. Kişimiz yedi yüz bin, sağ solumuz iki bin beş yüz olduğu zaman biz burada Sales Master kariyerine ulaşmış oluyoruz. Ve Sales Master kariyerine ulaşan e, kişinin az önce de e, diğer tabloda belirttiğimiz gibi e, fiyatları şey eşleşmelerinden almış olduğu paralar artıyor. Daha sonrasında bir üst, Sales Master'ın bir üstü olan Diamond Master için bizim sağ grubumuzdan iki tane, sol grubumuzdan iki tane, toplamda dört tane Sales Master çıkarmamız gerekiyor. Biz Diamond Master olabilelim. Bu aynı şekilde devam ediyor. Ee, da, Diamond'ın bir üstü olan Sharon Rose'la geçmek için sağ ve sol gruplarımızdan ikişer tane Diamond Master çıkarmamız gerekiyor. Bir üst daha yine aynı şekilde devam ediyor. Sağ ve sol gruptan bir kopyalayarak devam ediyoruz.
Semi Sales Master, Sales Master, Diamond ve Sharon Rose Master'da terfi konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Bir kere geçmenizde e, size e, kariyerini tamamlamış oluyorsunuz. Fakat e, Sharon Rose'dan sonra gelen Star Master, Royal Master, Crown ve Imperial Master'da her bir kademeyi üç kere tamamlamamız gerekiyor. Üç kere Star olacağız, üç kere Royal olacağız gibi. Peki e, master seviyelerine ulaştığımızdaki şartlar neler? Bunları az önce yine söylemiştik. İkişer Diamond vesaire çıkarma gerekiyor. Burada e, Sales Master olduğumuz zaman şirket bize diyor ki satışların, genel satışların yüzde onunu sana vereceğim diyor. E, Diamond olduğumuzda yüzde birini, e, Sharon olduğumuzda yüzde ikisini, Star Master olduğumuzda bir nokta ikisini diye azalıyor. Aslında şirket burada Imperial'ya daha fazla para verip de Sharon Master'ı hani alttaki şey pardon Sales Master'ı alttaki işçi gibi görüp ezmiyor. Daha tersi e, Sales'lere daha fazla bütçe ayırmış oluyor. Bu da yine şirketin adil e, bir kazanç sistemi olduğunu gösteriyor. <clears throat> E, Master promosyonu ve teşvikler hakkında. Şimdi Sales Master olduğumuz zaman şirket bize e, para vermesinin yanında diyor ki sana bir tane Absolute set vereceğim, bir tane de e, Evening Care cilt bakım seti vereceğim diyor. Diamond Master olduğumuz zaman e, bize hem yine Absolute set ve e, Evening Care set veriyor hem de on bir bin küsuratlı bir nakit para veriyor. Sharon Rose Master'da bu biraz daha artıyor. Artı iki seyahat bileti. Star Master'da yine ücretimiz artıyor. Artı dört kişilik seyahat bileti oluyor. E, seviyeler arttıkça hem para ödülleri hem de yanındaki diğer araç, e, diğer ödüller de katlanaraktan artıyor. İnşallah hepimiz bunları bir gün göreceğiz. Şimdi eğitim komisyonundan bahsedelim. Ee, burada üyelerin eğitim amacıyla uygulanan eğitim merkezleri var. Bu eğitim merkezine verilmiş, başkanına verilmiş olan komisyonlardır. Bu da e, az önce o bir pasta diliminden yüzde altılık bir dilimi kapsıyor. E, şirket eğitim merkezlerine yüzde altılık e, bir e, komisyon ayırıyor. E, peki e, başarıya giden eğitim nasıl olacak? Şöyle ki, bunu ben göremiyorum çok fazla. Ee, şöyle yurt içi ve yurt dışından her yerden katılma imkanı sağlanıyor. Canlı yayın birebir, e, bu noktada gerçekten hani Zoom toplantılarının önemi bir kez daha vurgulanıyor. Çünkü Zoom'la her yerden biliyoruz. Ee, onun dışında online seminerler, e, one day seminerler, Success Akademiler, yine bunlar da online üzerinden de katılım sağlayabiliyoruz. E, şirket gerçekten bizim eğitim noktasının çok üstüne duruyor. Hani e, ürünü tanıyın, şirketi tanıyın, kazanç planını tanıyın. E, defalarca eğitim veriliyor. E, bu noktada bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Success Akademiler, e, Atomy Başarı Harp Okulu yine ayda bir kez veriliyor. E, yine One Day seminerler, seminerler, şirket tanıtımları, ürün tanıtımları, kazanç planları e, Başarıya giden yol olarak da bizimle beraber. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım e, sürçülisan ettiysem affola. Teşekkürler.
Biz teşekkür